Merhaba Yasemin, hoş geldin.
Merhaba hocam, teşekkür ederim.
<laughs> Yasemin on iki yıllık evli bir vajinismus hastamız. Evet, doğru duydunuz. Tam on iki yıllık evliliği var ve eşiyle ilişkiye girememe problemiyle bize başvurdu ve dört gün gibi kısa bir süre içinde sorunu aştık. Öncelikle teşekkür ediyorum kabul ettiğin için ve bu istemle bize geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl geçti bu süreç? Tabii söylerken kolay ama on iki yıl işte kolay bir zaman süreci değil.
Hocam sürekli yanlış tedaviler oldum. O sebeple sürekli erteledim. En sonunda burayı buldum ve kurtuldum sonuçta sizlerin sayesinde.
Daha önce tedaviler görmüştünüz.
Evet hocam, botoks tedavisi oldum, kızlık zarı ameliyatı oldum.
Neler yapıldı? Hı hı. Farklı yerlerde mi yapıldı işlemler?
Farklı yerlerde yapıldı. Bir Senarey'de oldum ama ikisinden de bir sonuç almadım.
Hı hı.
Yanlış tedavi olmuşum.
Hı hı. Ya botoks aslında kasları gevşetmek için, rahatlatmak için oldukça güzel bir yöntemdir ama uygun hasta grubunu seçmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bir de tek başına etkili bir yöntem değil. Mutlaka yardımcı bir takım terapilerin uygulanması gerekiyor. Diğer taraftan kızlık zarında bir problem olmadığı halde kızlık zarının alınması da bir işe yaramaz.
Evet hocam.
Mutlaka onu da söylemek lazım.
Hı hı.
Yalnız hadi kızlık zarını aldık, ilişkiye girin diye bir tedavi şekli de maalesef olmuyor.
O şekilde zaten yönlendirdiler.
Tedavin burada dört gün sürdü ve e, tabii evlilikle ilgili bir takım sorunlar da yaşamıştın.
Evet hocam.
İstersen kısaca bunlardan da bahset.
Hocam zaten bu süreçte tektim. Hani yalnız başıma yaptım. E, Safinaz hocam, sizler, e, Servet Hanım çok teşekkür ediyorum. Eşimle zaten ayrılmak noktasındaydım. Hani bu süreçte de pek yanımda olmadı. Kendi başıma yendim. Çok teşekkür ediyorum.
Kendisi tedaviye de gelmedi.
Gelmedi hocam. Kendim, evet.
Bir de bir sorun da yaşadınız.
Ayrılmıştık zaten. Yeni barıştık. Kendim yenebileceğim kanıtlamak adına buraya geldim ve başardım sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum.
Peki tedavi zor muydu?
Yok hocam, kesinlikle korkmasınlar.
<laughs>
Çok basitti.
Ağrı, acı veya şey, parmak egzersizleri falan herkesin korktuğu şeyler.
Kesinlikle zaten her şeyi kapıdan girince unutuyorsunuz. Onlar da yok hocam.
Evet. Gerçekten doğru tedavi, doğru teknik çok önemli.
Evet hocam.
Hastaya uygun tedavi özellikleriyle yaklaşıyoruz. Onun sonucunda da adım adım basamak basamak gidiyor ve kısa süre içinde de aşıyorsunuz. Son olarak tabii sorunu yaşayan pek çok hasta var. Senin gibi evlilik sorunları, aldatılma gibi problemler yaşayanlar da var. Bu zamanla büyüyen bir sorun. Hani siz de tam böyle hani uçurumun kenarından dönmüşsünüz ya. Neler söylemek istersin hani sorunu yaşayan hastalarımıza?
Hocam kesinlikle ertelemesinler. Çünkü tamamen bir bakıyorsunuz beş yıl geçmiş. Bir bakıyorsunuz evliliğiniz bitmek üzere. Hani son dakikayı beklemesinler. Hemen buraya başvursunlar. Kolaylıkla zaten üç dört gün gibi. Hatta ilk günden bile o şeyi hazzı alıyorsunuz. O güveni alıyorsunuz.
Ben bu işi yaparım diyorsun.
Evet hocam, o güveni Diyorsunuz.
<laughs> Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Sizden de Allah razı olsun. Ertelemesinler, buraya gelsinler.
Ve gelsinler, bir an önce tedavilerine başlasınlar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Umarım bundan sonra her şey çok çok güzel olacak.
İnşallah.
Ve güzel haberlerle, gebelik haberleri, bebek haberleriyle de e, tekrar seni bekliyoruz.
İnşallah hocam. Sağ olun.
Mutluluklar dilerim.
Ben teşekkür ederim hocam.
<laughs>